İpi bağlıyoruz. Şu şekil. Şu şekil tuttuktan sonra şunu yapmıyorum. Bunu çünkü baş parmağıma koyup yapıyorum genelde. Onun için şöyle bileği düşürüp bunu niye yapıyorum? Maç esnasında bileğiniz düşmemesi için. Çünkü ben top roll yapıyorum. Yani buradan vurgu yapıyorum. Şimdi mantıken adam benim buramı düşürdükten sonra %90 beni yener. Onun için burayı güçlendirmek için şu şekil çaprazlama. Bu kişiden kişiye değişebilir hareket. Ben bu şekil yapıyorum. 3 set yapıyorum. Her set. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir tuzlu sodamı içiyorum. Kan dolaşımımız hızlansın diye. Bu arada dirseklik taktım. Bunları Decathlon'dan aldım. Süperler. Yani tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Tarmak. Çok güzel dirseklik. Bir tanesini önceden almıştım. Bunu da bu ara aldım. Arkadaşım Diyarbakır'a gittiğinde almıştı. Malatya'da yok çünkü. Size de öneririm. Hem sıcak tutuyor hem sıkı tutuyor. Sakatlanmanızı da büyük ölçüde azaltır. Devam ediyoruz.
Yine aynı şekilde bileği öne düşürerek
1, 2. Evet. İkinci hareketimizi geçiyoruz. Hareketimizi yapıyoruz diyelim. Şöyle parmağımı geçiriyorum. Şu baş parmağımı. Şu şekil. Vurgu. Bu arada neler yapıyorum? Calisthenics yapıyorum. Bilek güreşi yapıyorum. Vücut geliştirme yapıyorum. Bunları uzun süredir biliyorum. Ama yapamadım. Bazı sıkıntılar oldu. Şu an 2 aydır düzenli olarak yapıyorum. Calisthenics'te bilek güreşinde profesyonel olmak istiyorum. Vücut geliştirmeyi de seviyorum. Aynada kendi görüntümü seviyorum. Bir de bu ikisini bütünlüyor. Cilası gibi bir şey oluyor. Yani aslında calisthenics'inde, bilek güreşinde vücudun her tarafını çalıştırmayla daha bütün, daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Sadece de calisthenics yapsam daha mı hızlı güçlenirim? Bence hayır. Nereden hayır? Çünkü bilek güreşini bayağı izliyorum. Uzun süredir yapmasam da takip ettiğim kadarıyla.
Yani bazı bilek güreşçileri biliyorsunuz zaten statikleri çok iyi. Statik çok iyi olduğu için de adam bakıyorum tek elde 15 tane barf çekiyor. Yani bunu çok az kalistenisçi yapar yani. Çok ileri seviyedeki adamlar yapabilir. Çünkü calisthenics aslında ellerinizle yapılan, genel olarak el kaslarınız, bilek kaslarınız, kol kaslarınız çok önemli. Onun için bilek güreşini yapmasının kalistenisçi için de, bilek güreşi için de faydası olduğunu düşünüyorum. Bilek güreşi için de nasıl bir faydası var? Ben çekiş yapıyorum. Düşünün, ben mesela belime 100 kilo ağırlık takıp barf çektiğimi düşünün. Yapamıyorum şu anda, düşünün yani. O sırt kasıyla adamı masada çektiğimi düşünün. Dehşet bir avantaj bence. Bu ikisini kombinasyonlayıp yaparsanız çok hızlı gelişirsiniz. Ama burada önemli olan şey var. Sakatlanmamak. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Yavaş yavaş, disiplinli, dikkatli. Çünkü kalistenisçilerin geneline bakıyorum. Onlar da bilek güreşiyle başlıyorlar ama sonradan ya kollarını kırıyorlar ya sakatlıyorlar hemen kendilerini ve bir dalı bırakıyorlar. Bırakabilirler bu arada, sadece calisthenics yapabilirler. Ben kendim böyle yapıyorum. Böyle daha hızlı gelişeceğimi, daha iyi verim aldım ve daha mutlu olduğumu gördüm. Onun için de böyle devam edeceğim. Şimdi ikinci setimize geçelim.
Yine şu şekil.
Bu arada bilek güreşinde ilk başladığınız zaman, böyle 2-3 ay yaptığınız zaman muhtemelen bir yeriniz diğerinizden daha güçlü oluyor. Nasıl oluyor? Zaten bu spor dalında iki tane taktik var. Bir hook, eklem. Yani bileği bükerek tamamen eklem gücüyle. Bir de top roll var. Elin şu şekil. Tabi pozisyondan pozisyona değiştirmek farkıyla. Şu şekil yaptığımız. Buna da top roll diyoruz. İki hareket var. İki teknik var. Bir yeriniz muhtemelen daha güçlü oluyor. Aynı vücut geliştirme gibi düşünün. Mesela spor yaparsınız. Bazısının kolu çok iyi olur. Bazısının sırtı. Bu da aynı şekilde. Bunu öğrendikten sonra mesela çekişiniz mi çok, çok güçlü? Bence o zaman mesela haftada 5 antrenman mı yapıyorsunuz? 3'ünü bence çekiş yapmanız lazım. Çünkü rakibe saldırırken ilk önce en güçlü olduğunuz yerden saldırırsınız. Eğer top rollcuysan çekiş yaptığında zaten adam senin elini içe büküp çekiyorsa senin zaten eklemin ona yetmeyecektir. Aslında kendi güçlü olduğun yeri daha fazla çalışmak bence avantajlı. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Benim gibi eğer bilek ve vücut geliştirme yapmayacaksınız sadece de ay pardon, benim gibi calisthenics ve vücut geliştirme de eklemiyorsanız bileği parçalara bölün. Haftada 3 gün yapacaksınız. Bir gün sadece de çekiş yapın. Çekiş hareketleri. Bak bu da çekiştir, bu da çekiştir. Bir gün eklem yapın. İçe. Şu şekil. Şöyle. Ondan sonra nasıl diyeyim? Yan basınç. Bir günde parmak çalışın. Parmaklar çok önemli. Hele eliniz uzun, büyükse daha avantajlısınız. Tabii en avantajlı şey sıkı çalışmak, disiplin olmak. Bu şekil parçalara bölüp yaparsanız daha iyi olur. Benim öyle bir şansım yok. Onun için ben hepsini bir çalışıyorum. Ama şöyle bir şey yapıyorum genelde. Bazı hareketler spor salonunda yapmam gerekiyor.
Çünkü burada yapamıyorum. Hem de bilek aletlerim var. Tabii hepsi yanında değil, bazı Malatya'da kaldı. Bununla parmak çalışıyorum. Asıyorsun. Ve şu şekil. İçe doğru. Parmakların şöyle düz olacak. Bununla parmak. Bununla da çekiş yapıyorsun. Şu baş değişebiliyor. Açıp tam tersinde yapabilirsiniz. Bu ikisini akşam spor salonunda yapıyorum. Burada küçük tek odalı bir spor salonu var. Geriye kalanı da evde yapıyorum. Lastiklerim de var. Onları da göstereceğim. Üçüncü hareketimize geçelim. Üçüncü hareketimiz yine çekiş. Çekişten devam ediyoruz. Adamı tuttuğun zaman, seni çektiği zaman bileğinin öne düşmemesi için şu şekil tutuyorsun. Şu şekil. Sadece de bileğinle. 15. Bu biraz maçtasınız. Tuttunuz. Adam sizi çekti. Çektiğiniz zaman şu alt bileğiniz esneyecek. Burada da aynı bu şekil. Şu şekil tutuyorsunuz. Kaldırıyorsun tamamen. Tamamen bırakıyorsun. Yani alt bileğini tamamen esnetiyorsun. Orayı zedeliyorsun. Zedelendiği zaman daha da güçleniyor. O tendon daha da güçleniyor. Bunu da uygulamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bunu da 3 çarpı 15 şeklinde yapıyorum. Güzel bir hareket. Kendinize göre bir kilo seçip kesinlikle uygulayın. Bir tane çubuk, bir tane de direnç lastiği. Bu 25'lik bir direnç lastiği. Gayet güzel. Zaten calisthenics'le uğraşıyorsanız 25'lik idealdir. Muscle up içinde, diğer hareketler içinde. Bunu böyle alıyoruz. Tahtamızı buradan geçiriyoruz. Fleksör kaslarımız için, yani buradaki kaslarımız için tutuyoruz. Gerginleştiriyoruz. 1, 2. Yeni yapmaya başladım. Bu da alt bilek için. Direnç lastiğiniz olur. Bisiklet lastiği de olur. Lastikle bilek çalışmak çok etkili bence. Lastik çok önemli, çok güzel bir spor aleti. Şimdi şöyle gösteriyorum. Tam tersi yapacağım ama size görmeniz açısından. Şöyle tutuyorum, şu şekil. Kendime doğru büküyorum. Şu şekil. Gördüğünüz gibi alt bileğimi çalıştırıyor. Bilek güreşinde olmazsa olmaz. Yan basınç yapacağız. Son hareketimiz. Benim sağ tarafımda küçük bir ağrı var. Onun için sağ kolumu kullanmayacağım. Sadece göstermek amacıyla gösteriyorum. Şöyle tutuyoruz. Omuz hareket etmeden sadece kolla. Şöyle düz yan basınç. Eğer burada tutacak bir yeriniz olursa çok daha iyi olur. 30 çarpı ya da 25 çarpı 3 gayet yeterli.